Son dakika gelişmesi olarak önemli bir durumla karşı karşıyayız. Detaylar henüz netleşiyor ancak kaynaklarımız aldığımız bilgilere göre dünyaya doğru bir göktaşı yaklaşıyor. Eğer bu göktaşı dünyaya çarparsa tüm dondurmalar eriyecek.
Bu göktaşını durdurmam gerekiyor. Yoksa bütün dondurmalar eriyecek.
Hemen odama gidip bir buluş yapmalıyım. Şöyle kocaman bir pervane yapsam işe yarar mı acaba? Hı? Yok ya, o kadar büyük pervaneyi nasıl yapacağım? Olmaz, daha pratik bir şey olması lazım. Buldum. Büyük bir sapan yaparak ateş topuna buz fırlatayım. Ya denk gelmezse?
Konuşsam beni dinler mi? Belki de çarpmaktan vazgeçer. Yaptığın iş iş değil, dünyaya çarpma. Yok, bu böyle olmayacak. Ben en iyisi kuzenim Ali'ye danışayım.
Ali, sana önemli bir şey diyeceğim. Efendim Miraç? Haberlerde gördüm. Bir göktaşı dünyaya çarpmak üzereymiş. Eğer çarparsa bütün dondurmalar eriyecekmiş.
Sen de izlemişsin haberleri.
Evet, izledim.
O zaman bir şeyler yapmamız lazım.
Haklısın ama ne? Herkes aynı anda buzdolabının kapaklarını açsa.
Herkes aynı anda nasıl açtıracağız?
Evet, çok saçma. Ya da senin sesin çok kötü. Bir şarkı söyle, belki çarpmaktan vazgeçer.
Yerinde dur, o seni bulur ya. La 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 la. Yok, bu böyle olmayacak. Gel babamın atölyesine bakalım. Belki bir şeyler buluruz.
Yuh, amcamın burada ama çok aleti varmış.
Tabii, babam tamirat işlerini sever. Gel şöyle arka taraflara bakalım. Şurada bir şey var, değişik. Gel bakalım. Bu ne böyle? Hı? Sakın kurcalama. Sana kurcalama demiştim.
Çok soğuk. <laughs> Babamın aylardır atölyeden neden çıkmadığı belli oldu. Meğerse bu aleti yapmış. Beş. Miraç, bu aletle göktaşını durdurabiliriz. Haklısın ama babama sormamız lazım. Baba, sana bir şey söyleyeceğiz.
Söyle oğlum.
Baba, senin atölyedeki aletini alabilir miyim?
Yuh, İstanbul'a gelmişiz korkudan.
Hadi geri dönelim. Senin üzerindeki yazılar neden hep değişiyor? Nazar var, nazar. Göktaşı geliyor, hemen bir şeyler yapmalıyız. Bas şunun düğmelerine, göktaşı yaklaşıyor. Basıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Galiba başaramayacağız. Başardık, başardık.
Son dakika. Göktaşı gizemli bir şekilde donarak parçalandı. Artık dondurmalar güvende. Başaracağınızı biliyordum. İşte şimdi dondurmayı hak ettiniz.